Hicret eder oldum her gece yanına. Misafir oldum hep ben uykularına. Kanat çırparken mutluluk yolunda, sevda kurşununu yiyen ben oldum. Güneş ne zaman doğacak dünyama? Karanlıklarda yürüyen hep ben oldum. Çiçekler ne zaman açacak bağımda? Hazan rüzgarının savurduğu ben oldum. Öyle aşk ki bu bedende hükmeder yüreğe. Yusuf'unu kaybetmiş Yakup ben oldum. Kör karanlık kuyuya atılıp da sabahı bekleyen, hiç bitmeyen o Yusuf'un umudu ben oldum.